Genç ve güzel bir kız. Normal koşullar altında ortadan kaybolduğu zaman yakınlarının endişelenmeleri oldukça normaldir.
When she wasn't there, it was like, so where is my child?
Polisin elinde hiçbir ipucu yoktu. Cinayet mi yoksa adam kaçırma mı olduğu belli değildi. Ama sonunda bir şüpheli ortaya çıkacak.
Gelin bu gizemi birlikte çözmeye ve Kelsey Smith'in nereye kaybolduğunu anlamaya çalışalım. Polis Greg Smith, karısı Missy ve liseden yeni mezun olan on sekiz yaşındaki kızları Kelsey için normal bir gündü.
Kelsey erkek arkadaşı John'a hediye almak için Target mağazasına gidiyordu. O gün ilişkilerinin altıncı ayını kutlayacaklardı. Kelsey'nin amacı sadece markete gidip gelmekti ama işler hiç de planladığı gibi gitmedi.
Kızın sevgilisiyle akşam yedi buçuk civarında evinde buluşması gerekiyordu. Ama Kelsey, John geldiğinde hala evinde değildi.
Yarım saat sonra John ve Kelsey'nin babası Greg telefonla ulaşamadıkları için çok endişelenmişlerdi. Çünkü Kelsey yaşıtları gibi değildi. Eve birkaç dakika bile geç kalacak olsa mutlaka haber verirdi.
Yarım saat daha sonra aile, Kelsey'nin otoparkta sıkışıp kaldığını ve bunu bildiremeyeceğini umarak kızın peşinden mağazaya gitti. Ailesi kızının arabasını bulmak için çevreyi dolaşmaya başladı. Belki bir kaza geçirmiştir ya da bir ihlal nedeniyle durdurulmuştur.
Çevreyi dolaşırken Target mağazasından çok uzakta olmayan Macy mağazasının otoparkında durdular ve aradıkları şey buradaydı. Yani Kelsey'nin aracı. Ancak Kelsey ortalarda yoktu ve bu kötüye işaretti. Aracı orada buldukları için bu otopark bir suç mahalli sayılabilirdi.
Kelsey'nin son görülmesinden dört saat sonra olaya polis karıştı.
Dedektifler Kelsey'nin nerede olduğunu işaret edebilecek en ufak bir ipucu için aracı dikkatle incelemeye başladılar.
Ama arabada sadece bir çanta, hediye paketi ve kızın erkek arkadaşı John için aldığı hediyesi bulundu. Ayrıca arabanın içinde kesinlikle bir boğuşma belirtisi gösteren hiçbir şey yoktu. Ama yine de adli tıp aracın içinde olan hep biyomateryalleri ve parmak izlerini aldı.
Dışarıda ise çok daha ilginç bir şey bulundu.
Bagajdan kumaşa benzeyen bir şey çıkıyordu.
Aile bir an için kızlarının bagajda olabileceğini düşündü ve kızlarının hayatta olması için Tanrı'ya dua etmeye başladılar.
Dedektif bagajı açtığı zaman herkes Kelsey'nin orada olmadığını gördü.
Kelsey liseden mezun olalı henüz dokuz gün olmuştu ve veterinerlik okumak için Kansas Üniversitesi'ne gitmeyi planlıyordu.
Her zaman örnek olan bir öğrenciydi ve herkes onu severdi. Kız çok amaçlı ve neşeliydi. Kelsey herkese ihtiyaç duyulduğunu hissettirmeyi biliyordu.
Hayatı yolunda giden nazik bir kızdı.
Kelimenin tam anlamıyla herkesin çok sorumlu biri olarak bahsettiği on sekiz yaşındaki Kelsey iz bırakmadan ortadan kayboldu.
Polis aramalarına devam etti. Ancak araçta suç işlendiğini işaret edecek hiçbir ipucu yoktu.
Ve şöyle bir izlenim oluştu. Kelsey oraya aracıyla geldi ve gönüllü olarak oradan ayrıldı.
Kelsey'nin ortadan kaybolması, dedektifler otoparkın yakınındaki binalara yerleştirilmiş video kameraları keşfedene kadar bir sır olarak kaldı. Memurlar olay yerinde birkaç kamera fark etti. Kameralardan biri park yerine nişan almıştı. Ancak saat çoktan geç olmuştu ve polis bu kamerada çekilen kayıtlara erişebilmiyordu.
Sabaha kadar beklemeleri gerekiyordu ve dedektifler de daha fazla vakit kaybetmemek için Kelsey'nin ailesini sorgulamaya başladılar.
Polis Greg ve karısı Missy sorgu odasına getirildi. Bu da artık şüpheliler listesinde oldukları anlamına geliyordu.
Bu sadece polis için bir rutin ve zorunlu prosedürdü. Greg ise polislerin işini kolaylaştırmak için soruları hızlı şekilde yanıtlaması gerektiğini anlamıştı.
Uzun bir süre konuşmaya gerek yoktu. Ebeveynler kesinlikle şüphe dışındaydı.
Bu gibi durumlarda şüphe kaybolan şahsın en son iletişim kurduğu kişilerde toplanır ve en son iletişim kurduğu kişi de John'du.
Bu nedenle dedektifler hemen adama baskı yapmaya ve tepkisini görmek için ona aynı soruyu farklı kelimelerle sormaya başladılar.
Bu yaklaşık iki saat sürdü. John asla pes etmedi. Verdiği ifadelerde hiçbir kafa karışıklığı yaratmadı ve verdiği cevaplar kısa sürede doğrulandı.
John, Kelsey'nin nerede olduğunu ve kaybolduğunun nedenini gerçekten bilmiyordu.
Soruşturma başladığından bu yana polisin elinde hala hiçbir ipucu yoktu.
Kelsey'nin ailesi öylece oturup bekleyemediler ve bu yüzden kendileri resmi olmayan soruşturmalarını başlattılar.
İstatistiklere göre kaybolan bir şahsı canlı olarak bulmak için kırk sekiz saatiniz vardır. Eğer kırk sekiz saati geçerse çok geç olabilir.
Greg, Missy ve John yardıma hazır insanları topladılar ve her yere yayılabilmesi için onları gruplara ayırdılar. Herkes basılı kaybolma broşürlerini aldı ve bölgedeki tüm sakinlere Kelsey'i gören var mı diye sormaya başladı. Bu arada dedektifler Kelsey'nin kaybolmasından on iki saat sonra nihayet otoparktaki kamera tarafından kaydedilen kayıtlara ulaştı. Polisler birkaç saatlik görüntüye baktılar. Kelsey'nin en son telefon görüşmesinden iki saat sonra yirmi bir on yedide arabası park yerine girdi ve biri sakince oradan ayrıldı. Ama görüntü çok bulanık olduğu için kim olduğunu anlamak mümkün değildi.
Bu polis için korkunç bir hayal kırıklığıydı. Ama Kelsey'nin ailesi için hala bir umut vardı.
Yerel bir restorandaki güvenlik kamerası görünüşünün açıklamasına göre Kelsey'e benzeyen bir kızı yakaladı.
Kameraya yansıyan görüntüler Kelsey'e mi aitti? Zaman acımasızca geçiyordu ve polisin son umudu buydu.
You hope it is because you're hoping for any glimpse or any glimmer of hope for your child. It, it wasn't her.
Kelsey kaybolmadan önce birçok güvenlik kamerasının bulunduğu Target mağazasındaydı.
Yani gerçekten oradaysa kameralar bunu doğrulamalıydı.
Dedektiflerin Kelsey'nin yakalandığı en az bir kareyi görmeleri yeterliydi. Ama mağazadaki kırk kameranın tamamının kızın o gün yaptığı tüm rotayı çekebileceğini hayal bile edemezlerdi.
Kansaslı genç bir kız olan Kelsey Smith'in kaybının üzerinden on yedi saat geçmişti ve kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Polisler ise meselenin özüne inmişlerdi. Target mağazasında neler olup bittiğinin tam görüntüsünü elde ettiler.
on sekiz elli dörtte kız otoparka geldi. Arabadan indi ve mağazanın girişine doğru yürüdü. Kısa bir süre kör bölgeye girdi. Ancak birkaç saniye sonra ikinci kamera kızın nasıl içeri girdiğini gösteriyor.
Dedektifler olan her şeyi izlediler ve Kelsey'nin her hareketini takip ettiler.
Kelsey oldukça sakin davranıyor ve ihtiyacı olanı seçerek mağazanın içinde dolaşıyor. Sonra kasiyere gidiyor ve aldıklarını ödeyip dışarı çıkıyor. Kelsey mağazaya geldikten sadece on dakika sonra kendi arabasına geri döndüğünü, sonra park yerinden çıktığını görüyoruz.
Dedektiflerin kafası karışmış gibiydi. Görüntülerde hiçbir gariplik yoktu. Dakikalar geçiyordu ve dedektifler hala bir ipucu elde edememişlerdi.
Kelsey kaybolduktan bir gün sonra polisin merkez ofisinde bir grup uzman çekilen kayıtları incelemeye başladı.
on kişi kayıtlara tekrar tekrar baktı.
Ama şüpheli hiçbir şey bulunamadı. Kelsey kimseyle konuşmadı ve kimse ona yaklaşmadı.
Kelsey parayı ödedi, sakin bir şekilde mağazadan ayrıldı, arabanın etrafından dolaşıp araca bindi ve oradan uzaklaştı.
Kelsey'nin arabaya yaklaştığı ana polisler dikkatle bakmaya başladı ve sonra uzmanlardan biri daha önce kimsenin fark etmediği bir şey gördü. Kelsey arabanın etrafında dolaşıyor, kapıyı açıyor ve içeri girip kapatmadan önce zar zor algılanabilen hızlı bir hareket var.
Kamera açısı görüntünün tamamının görünmesine izin vermedi. Sol taraftan birinin arabanın arkasından koştuğunu,
Ve on iki on beş saniye geçmenin ardından arabanın ayrıldığını görebilirsiniz. Karakolda tamamen sessizlik oldu. Bu bir adam kaçırmaydı. Güpegündüz adam kaçırma.
That, um, that feeling of power, powerlessness comes back, and it's like, I can't do anything to help her.
Polisler Kelsey'nin ailesine kızlarının kaçırılmış olduğunu ve şu anda büyük olasılıkla esaret altında tutulduğunu söylediler. Evet, polisin elinde olay yeri görüntüleri vardı. Ancak bu görüntülerde saldırganın kimliğini teşhis etmek oldukça zordu. Neyse ki kaçırılmadan önce saldırganın takip ettiği fikri herkes için anlaşılmıştı. Dedektifler de yeniden bu görüntüleri incelemeye karar verdiler.
Ve şimdi polis Kelsey'nin kamera kapsama alanına her girdiğinde çerçevede açık renkli bir tişört ve koyu şort giymiş bir adamın da göründüğünü açıkça görebiliyordu.
Mağazada Kelsey'i yakından izliyordu ve kız kasaya doğru ilerlediğinde o Kelsey'den önce çıkışa yöneldi.
Kızı dışarıda beklemek için ondan önce dışarı çıktığı belliydi.
Polislerin bu şahsın yüzünün net şekilde göründüğü bir resme ihtiyaçları vardı ve bunu elde etmeyi başardılar.
Mağazanın çıkışında kapılar arasında küçük bir koridor vardı ve tam orada çıkışı gösteren bir kamera asılıydı ve bu kamera yüzünü iyi ve net bir şekilde yakalamayı başardı.
Kelsey'nin kaybı üzerinden yirmi beş saat geçmişti ve polisler bu kimliği belirsiz şahsı aramaya başladılar.
Kısa kesilmiş saçlı, açık tenli, zayıf adamdı. Polis tüm nüfustan yardım isteyerek fotoğrafını basına dağıtmaya başladı.
Ancak bu hiç yardımcı olmadı. Yetkililer farklı yüzlerce ipucu elde ettiler ve hepsini kontrol etmek en az on günü alacaktı.
Polisin bu kadar zamanı yoktu ve bu yüzden tekrar güvenlik kameralarına geçme kararı alındı. Bu noktada polis, failin Kelsey'nin arkasından koşarak ve onu zorla arabaya ittiğinin videosuna ve yirmi bir on yedide birinin Target mağazasının karşısındaki Macy mağazasının otoparkına girip arabayı bırakıp oradan sakince ayrıldığı videosuna sahipti.
Çok geçmeden dedektiflerin aklına bir fikir geldi. Ya kaçıran kişi Kelsey'nin aracını bırakıp kendi aracına gittiyse?
Polis Target mağazasındaki güvenlik kameralarına baktı ve akşam yirmi bir yirmi ikide park yerinden koyu renkli bir pick-up'ın ayrıldığını fark etti.
Bu pick-up'ın olaya karıştığı kesin değildi. Ancak Kelsey'i kaçıran kişinin aracı eğer buysa otoparka girdiği anda kameralar onu kaydetmiş olmalıydı.
Kelsey saat on sekiz elli dörtte mağazanın önünde arabasını park etti ve tam olarak bir dakika sonra koyu mavi bir pick-up park yerine yaklaştı.
Böylece polis bu şahsın yüzünün başka bir resmine sahip oldu. Görüntüler çok net değildi ancak şüphesiz ki bu onların aradığı kişiydi.
Bu resim arama çemberini önemli ölçüde daralttı ve Kelsey Smith'in ortadan kaybolmasından üç buçuk gün sonra müfettişler sonunda gerçek bir şüpheli buldular.
Resimdeki adamı teşhis eden iki kişi aradı. Birisi onun meslektaşı olduğunu, diğeri ise arkadaşı olduğunu söyledi. Görüntülerdeki adamın yüzde yüz arkadaşları Edwin Hall olduğundan emindiler.
Ama bir sorun vardı. Fotoğrafını tüm yerel gazetelerde görünce adam muhtemelen kaçmaya çalışacak ve gerçekten de polis Edwin'in evine geldiğinde o ve daha sonra karısı olduğu ortaya çıkan bir kız birlikte arabaya eşyalarını taşıyorlardı.
Evli, genç bir adam. Birini kaçırabilir mi?
Buna rağmen onu karakola götürdüler. Parmak izlerini aldılar ve onu sorgulamaya başladılar.
Polisin tek bir önemli sorusu vardı. O da Kelsey Smith nerede?
Sorgulama boyunca Edwin kızın kim olduğunu bilmediğini iddia etti.
Kamera görüntüsündeki kişinin kendisi olduğunu itiraf etti ve Kelsey'yi çok güzel olduğu için ve onun bacaklarını beğendiği için takip ettiğini söyledi.
Ama bunun dışında kararlı davrandı ve Kelsey mağazadan ayrıldıktan sonra onunla doğrudan temasının olmadığını iddia etmeye devam etti.
Edwin sorgulanırken laboratuvardan parmak izi sonuçları geldi. Bu Kelsey'nin aracındaki emniyet kemerinde bulunan parmak izleriyle uyumluydu. Ve ne kadar da itiraf etmese de Elvin, otoparkta Kelsey'e doğru koşan kişi kendisiydi.
Artık laboratuvar sonuçlarından sonra yalan söyleyemezdi.
Edwin Hall gittiği her yerde Kelsey'i takip etti. Sonra otoparkta saklanıp mağazadan çıkacağı anı bekledi ve kız çıkıp arabasına yaklaşınca elinde silahla koşarak ona saldırdı ve Kelsey'e arabasını çalıştırıp onun dediği yere gitmesini söyledi.
İki saat sonra tek başına geldi ve aracı Macy Marketi'nin dışındaki otoparka bıraktı. Kelsey kaybolduktan üç buçuk gün sonra polis arama ekibinden bir telefon aldı. Kelsey'i bulmuşlardı ancak o çoktan ölmüştü. Kelsey C S'ye uğramış ve boğularak öldürülmüştü.
Edwin Hall, Kelsey Smith'i öldürmekte suçlu bulundu ve ölüm cezasına çarptırıldı. Ancak suçunu tamamen kabul etti ve bu nedenle şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi.
I don't think about him. I really don't. Um, he doesn't matter in Kelsey's story. He's the means to her, the end of her life. But if I focus on him, then he takes more joy from my life, and I'm not gonna allow that to happen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Yakında görüşürüz.
All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love.